Selamlar, W Tungsten'den Tungsten burada. Nasılsınız? Umarım iyi gidiyordur. Benim için iyi gidiyor. Saçım ıslak geldim sahilden. Şu hemen videoya oturdum. Ama size kötü bir haberim var. Şimdi en son 11. video yükledim ya. 12, 13, 14. videolar çekilmişti ama nasıl olduğunu söylemeyeceğim. En son videonun sonunda anlatırım. Kayıtlar silindi. 3 bölüm geriden geliyorsunuz artık ama yapacak bir şey yok, göremiyorsunuz zaten. En sonki bölüm madendeydik. 8 elmas, işte böyle 1,5 stek demir falan bulduk. Oo, benim mikrofon bayağı aşağıdaymış be. Aldım. Yani bayağı bir ilerleme kat ettik de siz görmediniz oraları. Neyse şimdi bakın burada çam bir duvar var. Görüyorsunuz dev gibi. Buradan gidiyor. Buradan gidiyor. Hemen bir kapısı yok buranın bu arada, söyleyeyim. Önceki bölümlerden birinde biz duvar yaptık ve içerisini temizledik. Hemen şöyle gösterelim. Oh my god man. Oh my god. Çok iyi bu arada, harbiden çok iyi. Şurada şeker kamışı görüyorsunuz. Ben yaptığımız her şeyi anlatacağım. Ama bölümler hangi bölümde hangisini yaptık hatırlamıyorum. Bir bölümde şu duvarları yaptık, içeriği temizledik. Zaten bu bayağı bir 20 dakikayı götürmüştü. Ama o kayıt yandı zaten. Sonra şu tarlanın etrafını yapraklarla çevreledik. Bir videoda bütün bir video şeker kamışı yapmaya geçti. Şeker kamışı tarlası. Hatta hemen bir şeker kamışlarımızı alalım. Bu arada müzik geliyor değil mi size arkadaşlar? <laughs> Dışarıda sitede müzik açık. Ben de sahilden geldim. Birazdan sahile geri gideceğim. Yani bir 2-3 video çekip sahile geri döneceğim. O yüzden müzik sahilden geliyor. Şimdi buralarda değişiklik yok. Oo, bunu gördünüz tabi. İkinci bir kat var fark ettiyseniz. İkinci bir kat var. Hemen bakın duvarın ucunu da göstereyim. Duvar şurada bitiyor. Zaten bittiği yerde deniz başlıyor. Şurada deniz başlıyor. Hemen ikinci katı da gösterelim size. Ama ikinci katı gösterirken tabii şu demirleri eritelim. Sen git. Tamam, şunları da bırakalım. Oo, bakın sandıklar dolmuş. İşte ben de o yüzden üst katı. Oo, bayağı şeyimiz oldu lan, elmasımız oldu. O yüzden üst katı sandık odası yaptık. Hemen bakın bir blokta yükselttik. Burayı daha ferahlattık. Bakın sandık odamız. İstediğimiz kadar eşyayı artık burada tutabiliriz. Çok iyi oldu. Manyak bir şey oldu burası. Cam yok çünkü zaten sandık odası. Cama gerek yok. Elmas. Şimdi elmas nerede ya? Burada. Elmasları şimdi harcamayacağım. Zırh yapmayacağım. Bizim zaten zırhlarımız hemen kırılır büyük ihtimal. Yeni bir zırh yapıp O zırhlarımızı şey yapabiliriz, büyüleyebiliriz. Yani işte kaçırdığımız şeyler bunlar. Üst kat yaptık. Madene indik. Yani şimdi 12. videoda duvarları yaptık etrafa, fark ettiyseniz. 13. videoda şeker kamışı yaptık. Tarla şey yani burayı yaptık. 14. videoda sandık odayı yaptık. Odasını yaptık. Yani biraz 3 bölümlük şey ama yine de hepsini bu videoda yapmışız gibi sayarsanız daha rahat olabiliriz. En sonunda zaten şu madenden hayvan gibi demir topluyordum. Elmasla toplamıştım. En son gittiğimiz o maden gibi yer vardı ya, raylı maylı. Oraya gitmiştik. Oradan işte gene kalanları ben leş leş alıyordum. Leşçi gibi, pardon, leş leş dedim yanlışlıkla. Şu yaptıklarımızı biz büyüleyelim. Büyülemek. Atılan cisim koruması, koruma, koruma. Koruma olsun. Oh, müzikler değişti dışarıda. Tamam, bir koruma daha. Tamam. Size müzikler ne kadar geliyor bilmiyorum. Belki de komple benim gibi duyuyorsunuzdur. O zaman iyi abi, size de bedava müzik yani. İnşallah telif yemeyiz. Allah, bu ne oğlum, bunu götürme. Heh. Şöyle koruma, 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 koruma. Şu korumadan olsun. Tamam. Tamam. Bir tane de şöyle. Heh. Lan. He, ulan ben buraya crafting table sandım yani. <laughs> Geri zekalı gibi. Heh. Botları yapalım. Koruma, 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 koruma. Tamam, o zaman şunları çıkar. Zaten kırılmak üzereler. Kalkanımız da bayağı şey yapmış. Oo, parıldıyoruz artık. Biraz da parıldası ya. Az parıldıyor. Neyse, güzel güzel. Mor gibi biraz. Ne oluyor oğlum? Çık şuradan. Heh. Zırhlarımızı da aslında alt katta bir tane boş sandık var. İlk önce burayı dolduralım da. Aa, şimdi benim kontrolcü bozuk ya. Heh, tamam. Şunları şöyle bırakalım. Belki bir gün acil bir zırha gerek olursa onu kullanırız. Oo, bizim burada 43 demirimiz var lan. Ben niye salak gibi oraya koymuşum onları? Ace of Shade çalıyor dışarıda. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Yani şarkının adını da koyalım da. Oh oğlum, manyak gibiyiz ha. Hatta Happy Nation çalıyormuş. Daha da spesifik olması gerekirse. En iyi şarkıları. Bir de Arist'in müziğine yorum yapıyoruz. Tamam, lapisler burada. Şu önemli şeyleri tek bir şey altın. Önemli şeyleri tek bir şey altını toplamak. Evet. Hiçbir şey açıklamadan bir şey açıklıyorum yani. Önemli eşyaları önemli sandığa koyuyoruz. Başka burada önemli bir şey var mı? Yok. Şöyle koyalım bunları. O büyülerde ne varmış bir bakalım.
Ne bu? Suya yatkınlık, yumuşak düşüş. Suya yatkınlık. Suya yatkınlık, ne suya yatkınlıkmış be. Şimdi ben size nasıl yaktığımızı, kayıtları onu anlatacağım. O sırada örs yapacağım. Kayıtlar şimdi PlayStation'dan çekerken Share Factory'den editlemek zorunda kalıyorum. Ben şöyle bir hata yaptım. Yakalanan ögeleri kaydediyor yaptığın videoları. Share Factory'de de yakalanan öğeleri oradan editliyorsun. Ben yakalanan öğeleri editlerken eğer editledikten sonra bütün videoları kaydedersek, kaydede tıkladıktan sonra ne yaparsam yapayım o kayıtları silsem bile Share Factory'nin içinde bulunacak sanıyordum. Durmaya devam edecek sanıyordum. Öyle olmuyormuş. Yani galerinden silince Share Factory'den de siliniyormuş. Ben hazır Share Factory'de var diye galeriden de sildim hepsini. Bütün 3 video yandı. Daha ilk çektiğim videoyu yayınlarken diğerleri de gitti. Ama ben pes etmem. Yılmam. Devam. Tamam. Örsümüzü yaptık. Hazır şu demirlerle biz bir tane daha ulan elmas gelmesin. Bir tane daha kürek yapalım. Tamam. Küreğimizi yapalım. Güzel. Şöyle sopaları da koyalım. Şunu da koyalım. Şimdi lapis gelsin bize. Bir de şu büyü neydi bu büyü? Yumuşak düşüş. Tamam gelsin. Seni de çıkaralım. Gel. Tamam. Buna büyü basalım. Ne basıyoruz? Servet var. Verimlilik, verimlilik. Ulan yanlışlıkla fazla alanı bastık da neyse. Serveti ne yapacaksın ki kürekte zaten fazla. Ya belki taş düşürüyordur. Tamam. Şimdi böyle koruma, yumuşak düşüş. Kaç bu? Yumuşak düşüş 2. Tamam. Bu suya yatkınlık. Suya yatkınlık siktir et. Yumuşak düş 2 oldu. Çok güzel. Test edek mi? Hadi test edelim. Nerede test edeceğiz? Şöyle madenimizin oraya gidelim. Şuradan bir atlayalım. Yarım kalp. Yarım kalp iyi yalnız. Bir kalp mi götürmesi lazım? Tamam iyi ya iyi. Hiç yoktan iyidir zaten. Şunun yarısını keselim. Yana koyalım. Tamam. Şuradan demirler. 3 tane demir lazım bana. Neden olduğunu söyleyeceğim. Şöyle bir kazma yapalım. Ve madenimizi bedrock'a kadar indirecektik hatırlarsanız. Onun için ekipman hazırlığına geçelim. Hatta onun için ekipman hazırlığı 3 tane yapalım. Kürek. Ay, kürek diyorum ya, kazma pardon. 3. Gel. Gel. Biraz harcıyoruz. Şöyle biraz daha alalım şunları da. Hayvan gibi demirimiz oldu yalnız ya. Ha, lapisleri de alalım. Lapis nerede? Lan lapis nerede? Ha.
Lan bozulur yana gider diye önceden bastım. Gitmedi. Bak bak bu sefer de gitti. Yalnız bahçemiz nasıl? Süper değil mi ya? Bunu gene silinen videolarda yapmış olabilirim ha. Bilmiyorum. Ama yaptım yani, güzel. Şimdi bütün bunların hepsine verimlilik 1 basacağız. Allah bundan değil. Bundan. Verimlilik 1 basacağız. Verimlilik verimlilik zaten. Bas. Buna da verimlilik. Bas. Buna da verimlilik. Aa, buna kırılmazlık geldi. Tamam. Şöyle koyalım. O zaman bunları da yukarı atalım. Ve tarlamıza bakalım. Nasıl yalnız? Silinen videolarda bayağı bir şey yapmışım. Hayret. Başarılı ama. Şeker kamış tarlası da güzel oldu. Şeker kamışlarını yapmamın sebebi de büyü masamız var ya. Büyü masamızın etrafını raflar döşeyeceğiz. Daha fazla büyü versin diye, daha iyi büyüler versin diye. Onun için kitap lazım biliyorsunuz. Kitap içinde kağıt lazım. Kağıt içinde şeker kamışı lazım. Şeker kamış içinde şeker kamışlarının büyüyeceği tarla lazım. Onun için de yapmamız lazım. Yalnız bal kabaklarımız iyi yalnız ha. Bu tekerlemeyi de artık kaydedin bir yere. Şimdi buğdaylarımızla elemanlarımızı bir doyuralım, yedirelim, besleyelim. Başka yok mu lan? Başka buğdayımız yokmuş. Lan bir tane experience point'imiz kaldı lan. Fakir kaldık. Şimdi ananın oha bütün çimleri yemiş lan. Aç göz herifler. Size daha çok yemek yok lan. Çim yiyorsunuz zaten. Gerek yok sizin yemek yemenize. Tamam. Gelin teker teker gelin. Bütün yetişkinleri şöyle bir çiftleştirelim. Çocuklar siz gelmeyin. Tövbe estağfurullah. Olmaz öyle. Hadi gelin. Gelin lan. Vermem yemeği sonra ha. Sus lan. Tamam, birini de çocuğa veriyorum. Al. Güzel. O tarlamız artık bu çiftlikteki, aynen bir de Türkçe konuşsak. Çiftlikteki bütün hayvanları çiftleştirip böyle burayı doldurduğumuzda artık tarladan ekmek yiyebileceğiz. Yayabileceğiz diyecektim az kalsın. Oğlum şeker kamışları çok hızlı büyüyormuş lan. Tamam, burada şunları da alalım. Bugün yalnız, pardon bugün değil. 2 gün önce The Boys'un çizgi romanını aldım. Bugün geldi. Harbiden manyak bir şey bunun çizgi romanı ha. Yani deli deli şeyler var. Ama güzel yani. Ama tabii değişebilir kişiden kişiye, hassaslığa göre. Bizim bu kapı böyle bir gıcık duruyor ya. Bir dışarıda sürekli bunun şey. Lan oğlum oha oha. İstediğim şeyi alamadım. Onun dışında her şeyi aldım. Bu niye burada duruyor ya? Tamam. Gel sen. Tamam.
Altımız da kum he. Şöyle yapacağım. Tamam. Güzel oldu. Şimdi biz bir koyunlarımızı bence kırpalım. Ya oğlum vallahi çok bozuldu ya. Baksana bak bak. Ne kadar gidiyor ya. Hiç durmuyor ki olduğu yerde. Ya bak bak ya. Vallahi nasıl oynayacağız böyle bilmiyorum artık. O kadar bozuldu ki kontrolcü. Bunu nereye bırakayım? Şunu ben bir alayım da şöyle rahat bir şekilde bırakayım. Tamam. Ulan var ya bir makas alacağız diye 40 takla attık. Hemen şu koyunlarımızı bir kırpalım. Ne diyorsa bayrak için şimdiden birikim yapmamız lazım. Şöyle şöyle. Bayağı veriyor lan yalnız. Abi şey yap. Ne yapıyorsunuz oğlum? Çekil lan çekil. Sadece ben buğday verirsem yapabilirsiniz. Yoksa izin yok. Tamam. Keşke makasla inekleri de şey yapabilsek. Kesebilsek. <laughs> Derilerini alabilsek. Artık onda eşeğe eklerler yani. Tamam, 20 tane yünümüz var. Şimdi hemen bir hesap kitap yapalım. Bakın şimdi. Buradan buraya kadar olsa yok, bu çok küçük. Neyse, hesap kitap bana uymaz. Biz kalkana basabiliyoruz mu büyü? Hemen ona bakalım. Kalkana büyü basılır mı? Lan nasıl sonda geçti lan? Sen değil oğlum, sen değil lan. Niye kalkana basılmıyor ya? Vallahi işte adam akıllı bir şey ekleseler iyi olacakmış. Çarpı siktir et. Lan kalkan gitti. O zaman Allah. Heh, tamam. O zaman bu videoda geçen videolarda yaptıklarımızı gösterip daha fazla şey yaptık. Tekrar bir üstünden geçeyim. Duvar yaptık. İçine boşalttık. Ağaçları kestik. Şeker kamış tarlası yaptık. İnekleri, koyunları büyüttük. İkinci kata sandık odası çektik. Nether portalı niye kapalı diye soruyorsanız ses yapmasın diye. Yoksa gideceğiz bir yere. Ama artık görüşürüz. Selamlar söyleyin. Herkese görüşürüz diyorum.